Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlere nasıl CraftRise'a mod yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar, yükleyeceğimiz mod bu. Şöyle bunu çıkarayım. Hatta çıkarmayayım. Şöyle. Arkadaşlar, bu arada tamam dediğimizde biraz kasıyor mod çıkarsanız da mod ekleseniz de. Ben hemen hızlıca şöyle sizlere nasıl mod yükleyeceğini göstereyim. Arkadaşlar, öncelikle herhangi bir tarayıcı sekmesini açıyorsunuz. Sonra sizlere açıklamada vereceğim linki buraya giriyorsunuz. Hatta direkt tıklıyorsunuz, buraya geliyor. Sonra arkadaşlar, burada download olacak. Ben yüklediğim için şöyle var mıdır? Ha, tamam, burası değil. Bakın arkadaşlar, burası en solda olacak. Biraz sağ kaydırmanız lazım. Şöyle göstereyim. Tabi olursa abi, büyük ihtimal olmayacak ama yani olsun. Aynen arkadaşlar, bakın download diyor. Ama bu var ya abi, en solda bu download yazısı gözükmüyor. Bunu böyle azar zor sağa doğru kaydıracaksınız. Sonra buradan download'a basıyoruz. Zaten 22 megabaytlık bir şey. Neyse işte arkadaşlar, bunu iniyor. Bunu böyle buraya atıyorsunuz. Abi attıktan sonra bakın, attıktan sonra bu o pek CraftRise veya herhangi bir Minecraft açıyorsunuz. Sonra ayarlar deyip kaynak paketleri diyorsunuz. Kaynak paketlerinden kaynak klasörünü aç diyorsunuz. Ve burada kaynak klasörü. Bütün yüklediğim modlar, her şey burada. Buraya size verdiğim link böyle olacak zaten. Şey mod. Mod abi buraya atıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz abi, buradan çıkarmayın. Bende olduğu için ben çıkardım. Sonra abi geliyorsunuz buraya. Bu burada oluyor abi. Buraya geliyor. Bunu buraya alıp tamam basıyorsunuz. Tabii ki de kasacak. Kastıktan sonra arkadaşlar direktman modunuz böyle olmuş olacak. Her yerde klik falan yazacak böyle. Çok güzel olacak modunuz. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar maç da atalım. Ben de maç atmak istiyorum ama o sonraki videonun konusu. Çünkü ben buraya nasıl mod yüklenir onu göstermeye geldim. Oyun oynamaya değil. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.